Tasarımı ve tarzıyla büyülü bir atmosfer oluşturmayı amaçlayan Demre, geniş oturum alanıyla size en rahat oturumu vaat ediyor. Takımımız iki adet üçlü koltuk, bir adet berjer ve opsiyonel puftan oluşmaktadır. Demre Midi koltuk takımında bu senenin en çok beğenilen gold görünümlü biye uygulamasını görebilirsiniz. Ayrıca son yılların moda ve trendlerinden olan metal pirinç kaplama detayı Demre'nin ayaklarında da kullanılmıştır. Üstelik pirinç kaplamanın altın metal görünümü sayesinde evinize şıklık katmaktadır. İnce işçiliğiyle dikey kapitone detaylarını görebilirsiniz. Üçlü koltuklarında bulunan mekanizmanın yüz seksen derece dönebilmesi sayesinde ister rahat geniş bir oturum, isterseniz de misafirlerinizi rahatça ağırlayabileceğiniz bir yatak elde edebilirsiniz. Ürünü bir sehpa gibi kullanabilirsiniz. Süper yumuşak tuşeli kumaşları ve mükemmel çift renk kontrast geçişleri sayesinde rahatlık ve şıklığı bir araya getirmeyi amaçlamıştır. Modern hatlı berjeri vücut şekline ve ağırlığına göre şekil almasına mükemmel adapte olur ve vücut kıvrımlarını destekleyerek doğru omurga desteği sağlar. Özel tasarım yüksek ayağı sayesinde ürünü yerinden çekmeden bulunduğu zemini kolayca temizleme imkanı sunar. Demre koltuk takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz. Sofralarınıza ışık tutacak büyüleyici bir takım. Demre Yemek Odası. Takımımız konsol, T V ünitesi, masa ve altı adet sandalyeden oluşmaktadır. İnsan sağlığına dost, kanserojen madde içermeyen E bir standartlarında malzemeler kullanılmaktadır. Bu malzemeler kullanım açısından çizilme, sürtünme ve yanmaya dayanıklı olup kolay temizlenme özelliğine sahiptir. T V ünitesinde üç adet çekmece bulunmaktadır. Çekmece kapaklarında altın renginde silindir kulp kullanılarak ürüne estetik bir hava katılmıştır. Ünite çekmece raylarında yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenerek ürün fonksiyonelliği arttırılmıştır. Estetik işlemeleriyle öne çıkan yüzeyler tasarıma özgün bir dokunuş katarken detaylarda kendini gösteren gold renk ise yumuşak form geçişleriyle ürüne zarafet katmaktadır. Köşeler çarpma durumunda zarar görülmemesi için ovalleştirilmiştir. Ürünümüzde yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Demre Yemek Odası takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz.
Modern tasarım algısına hizmet eden Demre, yatak odanıza ışıltı katacak. Takımımız gardırop, şifonyer, başlık ve iki adet komodinden oluşmaktadır. Yatak odası takımlarında baza hediyemizdir. Ürünümüzde insan sağlığına dost, kanserojen madde içermeyen E bir standartlarında malzemeler kullanılmaktadır. Bu malzemeler kullanım açısından çizilme, sürtünme ve yanmaya dayanıklı olup kolay temizlenme özelliğine sahiptir. Dolap altı kapaklı dizayn edilmiş olup kapak yüzeyindeki profil desen ürüne eşsiz bir hava katmaktadır. Dolap içi ihtiyaçlara uygun olarak düzenlenmiş olup siz değerli müşterilerimize geniş ve ferah bir kullanım alanı sunmaktadır. Gardırop ve şifonyer kapaklarında frenli sistem ve yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenerek ürün fonksiyonelliği artırılmıştır. Şifonyer ve komodinde yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Şifonyere üç adet geniş çekmece eklenerek siz değerli müşterilerimize ferah bir ürün depolama alanı oluşturulmuştur. Yatak başlığı travers, yüz ellilik baza, yüz altmışlık baza ve kendinden baza sistemine uyumlu olarak tasarlanmıştır. Estetik işlemeleriyle öne çıkan yüzeyler tasarıma özgün bir dokunuş katarken, detaylarda kendini gösteren gold renkse ürüne zarafet katmaktadır. Demre Yatak Odası takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz.